Üçlü birleşim güçlü etki. Maxi C'nin katkılarıyla başlıyor.
En az bir predispozan faktöre sahip kişilerde kalp yetmezliği riskinin yüzde yirmi. Benler ve melanomlar, melanosit adı verilen aynı hücreden gelen cilt tümörleridir. Geçen hafta bir hastaya hem in... Geçen hafta dem demeyeyim ya, dur orayı çıkartmayı unuttum. Ortak koklear implantların sin... Kim arıyor ya? Aç, açsın neyse gelir herhalde. Olumlu sonuçlar elde edersek koklear implantın sensör... Burada takılacağımı biliyordum. Buradan alabilir miyim? Yüksek düzeyde üç toksit metabolit buldu. Tıp tıp tıp. Nereden alayım? Çalışmanın baş yazarlarından ve C U N Y Grady... Bir daha. Ürettikleri yeni antikorları varyantlara... Bunu niye kalıyorum burada? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Etkisini azaltmaktır diye ekledim. Bitti. Araştırmacılar ayrıca melanom riskini azaltmak, gelişimi geciktirir. Ay özür dilerim. Dur tamam. Okey.
Bir, sendeyiz.
Bitti.
Alimila, sağlığınızın hizmetinde.